Evet sevgili gençler, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere Osmanlı Devleti'nde vakıf sistemi, Osmanlı Devleti'nde sancak sistemi, müsadere sisteminden bahsedeceğiz sevgili gençler. İlk etapta Osmanlı Devleti'nde vakıf sisteminden başlayalım. Vakıf nedir? Evet arkadaşlar, vakıf bizim kültürümüze hiç de yabancı olmayan bir kelimedir. Vakfetmek, bağışlamak anlamına gelmektedir. Vakıf. Ne vakfedilir? Taşınır veya taşınmaz mallar vakfedilir. Kime vakfedilir arkadaşlar? Hayır kurumlarına bırakılır. Yani vakıf şudur. Hali vakti yerinde olan insanların kendi istekleriyle mallarını, mülklerini hayır kurumlarına bağışlamalarına biz vakıf diyeceğiz arkadaşlar. Bu ilk Türk devletleri için de geçerliydi. Osmanlı Devleti için de geçerli. Orada vakfedilen taşınır veya taşınmaz malların amacı nedir? Hali vakti yerinde olmayan insanlara yardım için kullanılır. Yani burada da arkadaşlar şunu çok rahat bir şekilde görebiliriz. Türk devletlerinde tarihin her döneminde sosyal yardım ihtiyaçları karşılanmaktadır. Gerek devlet tarafından gerekse hali vakti yerinde olan vatandaşlar tarafından. Devlet tarafından veya hayır sahibi zenginler tarafından vakıflar kurulmuş. Bu vakıflar aracılığıyla halkın ihtiyaçları hiçbir şekilde ücret alınmadan karşılanmıştır. Arkadaşlar bugün hala o vakıf kültürü devam etmektedir. Vakıflara sürekli gelir oluşturması için devlet veya hayır sahipleri tarafından gayrimenkuller bağlanmıştır. Vakıf adı verilen gayrimenkuller alınamaz, satılamaz, miras bırakılamaz. Bu çok önemli arkadaşlar. Eğer ben evimi veya arsamı veya arabamı bir hayır kurumuna vakfettiysem kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar bu alınamaz, hayır kurumu tarafından satılamaz ya da miras bırakılamaz. Yine bugün mesela ülkemizde bu vakıf kurumlarından sorumlu müdürlük arkadaşlar Vakıflar Genel Müdürlüğü'dür. Burada amaç nedir? Vakıflar Genel Müdürlüğü vakıfların genel denetimini sağlamak. Osmanlı Devleti'nde de arkadaşlar muhakkak ki muhakkak vakıfların denetimi yapılıyordu.
Medreselerin, şöyle şunun altını çizelim. Medrese neydi? Bugünkü anlamda üniversiteler, eğitim veren yerler. Darüşşifa, hastaneler, imarathane, üretim yerleri, camilerin, çeşmelerin, tekke ve zaviyelerin yapım ve bakımı vakıflar tarafından karşılanırdı arkadaşlar. Bugün hala aynı şey geçerli. Mesela mahallemizin camisine gidiyoruz. Camimizin bile bir derneği var. O derneğin kuruluş amacı ne? O derneğin kuruluş amacı hayır sahipleri ne yapıyor? Hayırlarını o camiye bağışlıyorlar. O dernek veya vakıf aracılığıyla arkadaşlar o caminin ihtiyaçları karşılanıyor. Elektrik faturaları, su faturaları veya tadilat, tamiratları yapılıyor. Evet, İnşallah şöyle söyleyelim arkadaşlar. İnşallah e, hepimize, bütün e, İslam dünyasına veya Türk gençliğine e, malımızı, mülk, mülkümüzü e, hayırlı bir şekilde vakfetmek nasip olur arkadaşlar. Çünkü vakfetmek hakikaten e, hali vakti yerinde olmayan insanların da ihtiyaçların karşılanması demektir arkadaşlar. Şimdi gelelim Osmanlı Devleti'nde değerli gençler sancak sistemi. Sancak. Evet. Arkadaşlar sancak bugünkü anlamda iğne değil. Osmanlı'da sancak sistemi şu. Şehzadelerin, pardon hükümdarların erkek çocuklarının yetiştirildiği yere biz sancak diyoruz. Biliyorsunuz Osmanlı'da hükümdarın erkek çocuğuna şehzade diyorduk. Bu şehzadeler ilerleyen yıllarda hükümdar olabilecekleri için devlet yönetimiyle ilgili ne yapılıyor? Yetiştiriliyor. Bunları kim yetiştiriyor? Bunları arkadaşlar Lala denilen yöneticiler yetiştirir. Lala. Bu Selçuklular için de geçerliydi. Selçuklular'da arkadaşlar hükümdarın erkek çocuklarına melik diyorduk. Onları yetiştirenlere Atabey diyorduk. Osmanlı'ya geldiğimizde hükümdarın erkek çocuğuna şehzade diyoruz. O şehzadeleri yetiştiren kişilere ise arkadaşlar Lala diyoruz. Evet, burada amaç ne? O kişinin devlet yönetimiyle ilgili iyi bir şekilde yetiştirilmesini sağlamak değerli gençler. Tabii sancakta da bir takım kurallar var. Şimdi o kurallardan bahsedeceğim değerli çocuklar. Şöyle biraz büyüteyim ekranı. Evet.
Şehzadeler bir taraftan pratik eğitimlerini alırken diğer taraftan da devlet tecrübesi kazanmaları için lalaların, lalaların nezaretinde yönetici olarak görevlendirilirlerdi. Arkadaşlar, ülkemizde şehzadeleriyle ünlü şehirler vardır. Mesela hangi şehirler şehzadeleri ünlüdür? Yani o günkü anlamda o şehzade yetiştirildiği şehirlerdir arkadaşlar. Manisa, Amasya, Trabzon, Kütahya, Aydın, Konya, Çankırı gibi yerler arkadaşlar şehzadelerin, sancakların olduğu yerlerdir diyebiliriz. Şimdi şöyle bir uygulama vardı. Tabii ilk Türk devletlerinde geleneksel devlet yönetimi ilk Türk devletlerinden başlamış, sonraki Türk devletleri içinde geçerli olmuştur. Tabii buralarda yönetimle ilgili bazı aksaklıklar söz konusudur. O aksaklıkların giderilmesi için de farklı devletler tarafından farklı uygulamalar yapılmıştır arkadaşlar. Mesela ben ta ilk Türk devletlerine gidiyorum. Asya Hunlar, Göktürkler, Uygurlar aklımıza gelsin. O ilk Türk devletlerinde devlet yönetimi nasıldır diye soracak olursak hemen Batuhan Kartal şu cevabı vermesi gerekir. Batuhan Kartal şunu demesi gerekir. Öğretmenim, ilk Türk devletlerinde ülke hanedan üyelerinin ortak malıdır. Evet, aferin Batuhan. İlk Türk devletlerinde ülke hanedan üyelerinin ortak malıdır. Yani arkadaşlar, hükümdar öldükten sonra hükümdarın yerine geçebilecek kişi hükümdarın sülalesindeki o hanedandaki erkek adaylar geçebilecek hükümdar olabilmek için. Arkadaşlar belki de bu hanedanda yüz tane erkek var. Hepsi hükümdar olabilmek için mücadele edecek. Ve bu durum arkadaşlar devlette taht kavgalarını hızlandıracaktır. Maalesef taht kavgalarının hızlanması düşman devletlerin işine yarayacak. Biz Türk devletlerimizin de arkadaşlar yıkılmasını hızlandıracaktır. Nitekim bu Asya Hunlarla başlamış arkadaşlar ta ki birinci Murat dönemine, yani Osmanlı'nın kuruluşunun ilk yıllarına kadar devam etmiş. Daha sonra birinci Murat diyecek ki ya bütün Türk devletlerimiz geçmişte aynı anlayış için yıkılmış veya yıkılma sürecine girmiş. Ben bunu değiştireceğim diyecek. Ve birinci Murat orada bir sınırlandırma yapacak arkadaşlar. Ne diyeceklerdi? Ne diyecekti? birinci Murat döneminde merkezi otoriteyi güçlendirmek için, ülkenin merkezi otoritesini güçlendirmek için ülke hanedan üyelerinin ortak malıdır anlayışından çıkılıp ülke hükümdar ve oğullarının ortak malıdır anlayışı benimsenmişti.
Burada amaç neydi arkadaşlar? Burada amaç ülkedeki taht kavgalarını azaltmaktı. Artık birinci Murat'tan itibaren neyi göreceğim ben? birinci Murat'tan itibaren arkadaşlar taht kavgalarını hükümdarın erkek çocukları arasında göreceğim. Bakın arkadaşlar, taht kavgaları bitmiyor maalesef. Keşke bitse ama bitmemiş. Ne yapmış? Sınırlanmış. Artık o taht kavgalarını veya hükümdar olabilme hakkı hükümdarın erkek çocuklarına verilmiş. Fatih Sultan Mehmet şunu getirmişti. Demişti ki devletin geleceği için, bekası için, devamlılığı için kardeş katli yasaldır demişti. Eğer kardeşiniz hükümdarın sözünü dinlemiyorsa veya ağabey veya hükümdarına karşı ayaklanma girişiminde bulunmuşsa o durumda devlet zor durumda kaldığı için o kardeş öldürülebilir arkadaşlar. Ama burada kesinlikle ve kesinlikle bilinçli bir şekilde vahşice kardeş öldürmek asla söz konusu değil arkadaşlar. Burada önemli olan devletin geleceği için, devletin geleceği için ne yapmak arkadaşlar? O kardeşi veya ayaklanmayı ortadan kaldırmaktır. Şimdi ee, bir örnek verecektim ama ilerleyen aşamalarda o örneği vereyim. Daha sonra arkadaşlar duraklama dönemine geldiğimizde birinci Ahmet döneminde birinci Ahmet döneminde şöyle bir uygulama yapılacak. Ekber ve Erşet sistemi. Daha önce bahsetmiştim size. Ekber en büyük demektir. Erşet ise reşit. Kelimenin kökü reşittir arkadaşlar. Olgunluğa ermiş kişidir. Ekber ve Erşet yani yaşça en büyük olan, en yaşlı olan arkadaşlar ee, hükümdar olabilecekler. Ne diyor? Bir bakalım isterseniz. Birinci Ahmet döneminde kabul edilen Ekber ve Erşet yasasıyla hanedan en yaşlı ve akli de, burası çok önemli. Burası da çok önemli arkadaşlar. Akli dengesi yerinde olacak. Bazen bu e, tarihimizde görülmüş arkadaşlar. Hükümdar tahta çıkmış. Bakmışlar ki akli dengesi yerinde değil. Hop geri ne yapıyorlar? Hükümdarlıktan geri indiriyorlar arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Malum. Yaş ilerleyince insan akli dengesi ister istemez gençliğine göre kalmıyor arkadaşlar. Yaşlılıkla beraber bazı özelliklerimizi ne yapıyoruz? Kaybediyoruz. Burada akli dengesi yerinde olmak önemli arkadaşlar. Akli dengesi yerinde olan üyesinin padişah olmasının yasallaşmasıyla sancak sisteminden, yani sancağa çıkma sisteminden vazgeçilerek arkadaşlar şehzadeler sarayda yetiştirilmeye başlanmış. Bunu arkadaşlar kafes usulü de, denmeye başlandı.
Şehzadeler döneminde sancağa çıkma vardı. O sancağa çıkma birinci Ahmet dönemiyle kaldırılıyor. Artık şehzadeler sarayda yetiştirilecek. Bu uygulamayı arkadaşlar kafes usulü diyeceğiz. Evet. Osmanlı Devleti'ndeki sancak veya sancağa çıkma sistemi de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gelelim veraset sistemine. Veraset sistemine bakalım isterseniz değerli gençler. Evet. Tabii konular hep birbiriyle bağlantılı. Bir söylediğimizi tekrar bir daha söyleme gereği hissedebiliyoruz. Yani Osmanlı'daki devlet yönetimiyle veraset sistemi de hemen hemen yönetimle iç içe olduğu için arkadaşlar bazı e, konular dediğimiz gibi bazı yerde bahsetmiş olduğumuz konulara tekrar bahsedeceğiz. Veraset sistemine bakıyorum. Şöyle biraz çok az kalınlaştırayım ben değerli arkadaşlar. Osmanlı Devleti kurulduğu dönemde eski Türk devletlerindeki yönetim anlayışına dayalı olarak ülke hanedan üyelerinin ortak malı anlayışı burada da geçerliydi. Bahsetmiştik değerli arkadaşlar. Bu ne zamana kadar devam etti? Bu birinci Ahmet dönemine kadar devam etti. Yine bakıyorum birinci Ahmet döneminde e, yeni bir düzenlemeye gidiliyor. Yeni bir düzenlemenin ismi neydi arkadaşlar? Az önce bahsetmiştim. Hemen biliyorum ki hepinizin aklına gelmişti. birinci Ahmet döneminde devlet yönetimiyle ilgili yapılan düzenleme Ekber ve Erşet sistemiydi. Ekber ve Erşet. Ekber ve Erşet sistemi. Osmanlı Devleti'nde kuruluşundan yıkılışına kadar tahta geçişte veraset sisteminde şu kurallar uygulanmıştır. Osman ve Orhan Bey dönemlerinde ülke hanedanın tüm erkek üyelerinin. Aman Allah'ım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu. Yani ülke tüm hanedanın erkek üyelerinin. Kızları katmıyor, bakın burası önemli. Çünkü neden? Kızlar hükümdar olamaz. Erkekler hükümdar olabiliyordu. Birinci Murat döneminden itibaren ülke hükümdar ve oğullarınındır anlayışı benimsenmişti. Burada amaç neydi değerli arkadaşlar? Merkezi otoriteyi güçlendirmek, taht kavgalarını hızlı azaltmak. Bakın adı üstünde ne demiş? Taht kavgalarını azaltmak amaçlandırmış denilmiş arkadaşlar. Yine İkinci Mehmet döneminden itibaren, yani Fatih Sultan Mehmet'ten itibaren arkadaşlar ülke hükümdarındı. Kardeş katli uygulaması yasallaştırılarak taht kavgaları önlenmek istenmiştir. Burada yine amaç ne? Merkezi otoriteyi güçlendirmek. Taht kavgalarının önüne geçebilmek. Şimdi değerli arkadaşlar sizlere acı bir gerçeği paylaşmak istiyorum. Ta ilk Türk devletlerinden başlayarak yönetim anlayışında bazı düzenlemelere gidilmiş. Ama maalesef üzülerek söylüyorum ki bu yönetim anlayışındaki aksaklıklar bir türlü giderilememiş. Nitekim arkadaşlar Osmanlı İmparatorluğu da yönetimdeki düzenlemeler yeterince başarıya ulaşamadığı için tarih sahnesinden silinmiştir. Yani Osmanlı yıkılmıştır arkadaşlar. O yüzden yönetimin üst kademesi önemli. Üstteki ne kadar güçlü olursa o ülkedeki bayrağın dalgalanması da o kadar çok uzun soluklu olur. Evet, birinci Ahmet döneminden itibaren ülke hanedanının en yaşlı ve akli dengesi yerinde olan üyesinindir. Buna biz ne demiştik? Az önce bahsetmiştik. Ekber ve Erşet sistemi demiştik arkadaşlar. Yani şu şunu özetleyebiliriz gençler. Devlet yönetiminde geleneksel devlet yönetim anlayışı benimsenmiştir diyebiliriz. İlk Türk devletleri kendisinden sonra kurulan Türk devletlerini devlet yönetimi bakımından etkilemiştir. Burası önemli değerli arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim müsaadere sistemi. Müsaadere sistemi neymiş? Onlara bakacağız. Umarım, umarım arkadaşlar dersimizi eksiksiz bir şekilde dinliyorsunuzdur. Dersimin sonunda, dersimin sonunda hatırlarsanız geçen hafta ödev vermiştim. Ödevlerin kontrolünü yapacağım. Betül Şenoğlu olsun, Betül Demir olsun, Çukur olsun, Kartal olsun, Zişan, Aydemir, Karacan, Öner. Arkadaşlar başka Güleç Yüz, Karasu. Hepiniz umarım dersimi canlı olarak takip ediyorsunuzdur. Çünkü bunlardan size arkadaşlar okulların açıldığı ilk gün, inşallah o günler en kısa zamanda gelir, quiz yapacağım. Quiz. Evet, şimdi gelelim Osmanlı Devleti'ndeki müsaadere sistemi. Arkadaşlar müsaadere şudur, daha basit bir anlamla devletin Kişilerin mallarına el koymasıdır. Devlet nasıl kişilerin el mallarına, devlet nasıl kişilerin mallarına el koyar? Devlet eğer ekonomik olarak zor bir durumdaysa kişilerin mallarına el koyar. Allah korusun arkadaşlar. Bugün ülkemizde olağanüstü bir durum olmuş olsa biz ne yaparız? Hani bir sözümüz vardır. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Devletin ayakta kalabilmesi için arkadaşlar bizim onu insanla insan olarak desteklememiz gerekecek. Devlet olmazsa biz olmayız zaten. Eğer devlet zor durumda olduğunda ne yapar? Biz devletimize arkadaşlar yardım yaparız. Bugün mesela devletimiz bir kampanya başlattı. Biz biriz Türkiye'm diye. Ne oldu oraya? Bağışlar yapılıyor. Bu bağışlarla ülkemizdeki hayırsever şey ülkemizdeki hali vakti yerinde olmayan insanlara yardımlar yapılıyor. Evet, Osmanlı Devleti de dahil olmak üzere tüm Türk devletlerinde ülke hükümdarın malı sayılmıştır. Bunda hemfikiriz zaten. Bu anlayış doğrultusunda hükümdar istediği kişiye istediği kadar mülk vermiş, fakat istediği zaman bu mülklerin eline, mülklere el koyabilmiştir. Yani şunu biliyoruz biz, Osmanlı Devleti'nde veya Türk devletlerinde ülke hanedan üyelerinin ortak malı. Kişilere kolay kolay mülk verilmez arkadaşlar. Bu arazileri, işte meraları da ne yapar? Toprakları da kişiler işletir. Ve işletme hakkına sahiptir. Ama orada toprağın sahibi devlettir arkadaşlar. İkinci Mahmut'a kadar bu devam etmiş. Ancak ikinci Mahmut döneminde arkadaşlar bazı eksiklikler yüzünden müsaade sistemi kaldırılmış. Bugünkü uygulama dediğimiz özel mülkiyet anlayışı getirilmiş. Özel mülkiyet anlayışıyla arkadaşlar kişiler araba, ev, arsa alabilir ve satabilir. Onda hiçbir sıkıntı yok. Evet. Şimdi değerli arkadaşlar, bir sonraki dersimizde Osmanlı Devleti'nde toplum yapısından reaya, yönetenler, yönetilenler, onlardan bahsedeceğiz. Daha sonra arkadaşlar tımar sisteminin neden bozuldu, tımar sisteminin kuruluş amacı, bozulma nedenleri neler, onlardan bahsedeceğiz. Evet, beni dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Kandilinizi, mübarek Berat kandilinizi en kalbi duygularımla kutluyorum.